Ha, yine zengin biri öldü galiba. Mutlaka iyi bir yer istiyordur.
İyi bir yer mi?
Hı-hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Görevli siz misiniz?
Evet efendim, buyurun.
Milletvekilimiz Aşur Bey vefat etmişler.
Aşur Bey mi?
Cenaze Ankara'dan buraya gelecekmiş.
Benim ne gibi bir yardımım olabilir efendim?
Kazılmış mezar var mı?
İki mezar her zaman hazır bulunur efendim. Birisi kendim için, diğeri de gelecek ölü için. Eğer ölü gelir de birisi dolarsa bir daha kazarım. İki çukuru her zaman hazır bulundururum. yirmi iki yıldır bu böyle efendim.
Tamam yetişir, anladık, anladık. Görebilir miyim acaba?
E, tabii efendim, görebilirsiniz. Siz mi yatacaktınız?
Ağzından yel alsın. Yatacak olan Aşur Bey.
E, o zaman yatacak olan kendisi baksın efendim. Sizin beğendiğiniz yeri belki o beğenmeyebilir.
Ne diyorsun be adam? Ölü biri nasıl görsün yatacağı yeri? Nasıl beğensin?
Göremeyeceğine göre iyinin kötünün ne anlamı var efendim? Ha orası, ha şurası. Hepsinin ölçüsü aynı. seksen santim eni, iki metre boyu, bir metre derinliği. Buyurun göstereyim, buyurun.